Ayrılsa bile.
Daliyam güzel kızım, bugün senin günün. Kavgalar ettik, birlikte güldük, birlikte ağladık, dibe düştük, dipten çok rahat şekilde kalktık ama hiçbir zaman birbirimizin elini bırakmadık. Ve de yaşadığım müddetçe o eli bırakmayacağım. Nice mutlu yaşlara tek zaafım, nice benli senelere minik kızım. Seni çok seviyorum, iyi ki doğdun bebeğim.
Kanka iyi ki Hakan'ı hayatımızdan çıkartıp biz arkadaş olmuşuz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum aşkım.
Dalia, iyi ki doğdun bebeğim. Nice mutlu sağlıklı yılların olsun. Seni seviyorum güzel kızım.
Dalia aşkım, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun bebeğim. Hep mutlu olmanı diliyorum. Hayatının geri kalanı yüreğinin güzelliği gibi sevgi dolu geçsin.
Doğum günün kutlu olsun aşkım. İyi ki doğdun. Seni çok ama çok seviyorum. Nice mutlu yıllara, nice bizli yıllara hayatım. İyi ki varsın.
Dalia, gülüm, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Umarım bir sürü bir sürü uzun yıllar geçiririz beraber. Arkadaşlığını çok seviyorum. <laughs> Devamını diliyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Dalia iyi ki doğdun, iyi ki varsın güzelim. Nice bizli senelere.
Dalya'm doğum günün kutlu olsun. Nice bizli senelere gülüm. İyi ki varsın.
Dalia güzelim, güzel kızım, doğum günün kutlu olsun. Nice bizi senelere, sağlıklı, mutlu, huzurlu.
Dalya'cığım doğum günün kutlu olsun. Nice yaşlara. Mutlu yıllar dilerim. İyi ki doğmuşsun.
Dalia doğum günün kutlu olsun aşkım.
Doğum günün kutlu olsun Dık Aç.
Dalia kardeşim, nice mutlu seneler hep beraber inşallah. <laughs> Doğum günün kutlu olsun bıdık orospu çiçeği.
Doğum günün kutlu olsun aslan parçası. Nice mutlu senelere, iyi ki varsın.
Dalya'cığım doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, nice mutlu yıllara. İyi ki doğmuşsun.
Dalia doğum günün kutlu olsun. Nice nice bizli yıllara. İyi ki doğdun.
Dalia doğum günün kutlu olsun. Zara seni çok seviyor. Şimdi Pulsar olarak kutluyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Dalia doğum günün kutlu olsun kardeşim, nice senelere.
Dalya'm, canımın içi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın yavrum benim. İyi ki bizimlesin.
Dalia bacım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın bacım. Prada kardeşimin göz bebeğisin, bunu bil.
Dalia, doğum günün kutlu olsun. Nice senelerin olsun. Umarım en güzel seneleri bu sene içinde geçer. Sevdiklerinle, ailenle nice mutlu senelere.
Dalia, seni seviyorum. Doğum günün kutlu olsun aşkım.
Bebiş, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Kocaman öptüm.
Evet arkadaşlar, ben Vegas. Dalia kardeşimin doğum günüymüş. 18 olacakmış. Kardeşim iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Dalia, doğum günün kutlu olsun kral.
Olsun. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Dalia dostum. İyi kötü günlerimiz oldu. <laughs> İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Umarım güzel bir yıl geçirirsin. Umarım güzel bir ömür geçirirsin. Güzel bir hayatın olur. Her zaman istediklerini başarabilirsin. Benim gibi iyi ki varsın. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Dalia, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Dalia, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere.
Dalia Hanım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki hayatımızdasın. İyi ki Zara'nın arkadaşısın. İyi ki doğdun.